Sait Şahin, 6 Şubat depremlerinden sonra Sakarya'da kurulu bir düzenimiz vardı. Onu bırakarak Adıyaman'ı ayağa kaldırma zamanı diyerekten 8 milyon lira aşkın bir yatırım gerçekleştirerek Atatürk Bulvarı üzerinde yıkılan Yavuz Selim Camii karşısında Şah İskender'i açtık. İlk etapta 15 kişiye iş imkanı sağlayarak şu anda 25 personel istihdam ediyoruz. İskender ve künefe konusunda çok iddialıyız. Izgara ve kebap çeşitlerimizde de özel lezzetler sunuyoruz. Misafirlerimizin sunduğu lezzetler hakkındaki tebrik ve takdirlerini bizi motive etse de asıl mutluluğumuz memleketimize yaptığımız yatırımın karşılık bulması ve Allah'ın bizi 25 kardeşimizin evine ekmek götürmesine vesile kılması. İyi bir ekiple her zaman taze ve en kaliteli ürünlere hazırladığımız lezzetler hemşerilerimizden büyük takdir gördü. Kısa sürede Adıyaman'ın en önemli lezzet duraklarından birinin haline geldik. Hemşerilerimizin ailecek ya da dışarıdan gelen misafirleriyle birlikte Şah İskender'i tercih etmeye başladı. Kaliteden ödün vermeden çok kardeşimize iş imkanı sunacak şekilde yatırımlarımıza devam edeceğiz. Adıyaman ayağa kalkacaksa hepimizin çabasıyla kalkacak. İnşallah biz de bu konuda üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Hoş geldiniz hocam. Merhabalar. İyiyiz, teşekkür ederiz hocam. Siz nasılsınız? Evet hocam. Buyurun. Yeter mi hocam? Afiyet olsun. Ben sizi gördüm ama.